Yoktu. Duyar gibiyim belki şimdi diyorlar ki ne yani Allah Azze ve Celle'nin ayetleriyle adam istihza ediyor. Biz şimdi onlara kafir diyemeyecek miyiz? Adam çıkmış televizyona Allah'la istihza ediyor, peygamberle istihza ediyor, Allah'ın hükümleriyle istihza ediyor. Tabii ki bal gibi diye bakmışsın onları tekfir etme hevesi ve heyecanı içerisinde olan insanlar var. Halbuki biz biliyoruz ki evet istihza, bugün istihza edenler kadar Resulullah'ın olduğu toplumda da bunu yapanlar vardı. Hem de bunu Cenab-ı Hakk'ın haber vermesiyle biliyoruz. Öyle birinin ben televizyonda duydum demesiyle veya senin duymanla da değil, Cenab-ı Hakk'ın haber vermesiyle. Allah Azze ve Celle dedi ki, onlar senin hakkında istihza ediyorlar. İslam hakkında istihza ediyorlar. Sorsan sonra onlara وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ desen ki yani siz ne yapıyorsunuz böyle? Böyle böyle şeyler konuşmuşsunuz diye لَيَقُولُنَّ derler ki اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Biz ya lafa dalmıştık öyle yani vakit geçiriyorduk. Yani bir oyundan ibaretti bizimki. Yani istihza etmek için yapmadık, aşağılamak için yapmadık. Niyet tasihinde bulunuyor. Yani söylediği sözün lakırdının aslında bir aşağılama içermediğini, görünürde öyle de olsa yani kalbini savunuyor. Bize karşı yapabilir bunu <laughs> ama Cenab-ı Hakk'a karşı yapıyor bunu. Çünkü Allah'ın peygamberi Cenab-ı Hakk'ın haber vermesiyle sordu. Veya soracak olsan dedi. Doğrudan sorulmadı bu. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ. Soracak olsan da böyle derler dedi Cenab-ı Hak. لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Derler ki, diyeceklerdir ki biz aramızda eğleniyorduk, muhabbet çeviriyorduk. قُلْ أَبِاللّٰهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ. De ki siz Allah'la, ayetleriyle, Resulüyle mi istihza ediyordunuz? Dolayısıyla bunlar vardı ama teşhis edilip tekfir edilmediler. Elbette ki istihza etmek, aşağılamak Allah'la, ayetleriyle, Resulüyle çok sorunlu bir durum, korkunç bir durum. Kişinin yani Cenab-ı Hakk'ı istihza ile şey yapması. Ama bizim İslam toplumu olarak, Müslümanlar olarak derdimiz birilerini ayıklama değil. Aramızda kalırlarsa bizden sayılırlar gibi bir korkumuz olsa haklısınız. Ama öyle bir şey yok. Aramızda kaldıkları halde bizden sayılmıyorlar. Burada bir sorun varsa, bir mühim bir kaygı, önce biz öyle biri miyiz, değil miyiz? Bunun üzerine gidelim.
Önce kendimizden emin olalım. Sonra birileri öyleymiş, içimizden belki bir zannımız, düşüncemiz aklımızdan geçebilir bazı emarelerden. Çünkü Allah'ın Resulü bazı emareler verdi. İşte yalan konuşurlar, şöyle yaparlar, böyle ederler. Kendi aralarında kaldıkları zaman istihza ederler. Bunlara dair bazı şeylere rastlamış olabiliriz ama bir dedektif gibi bunun peşine düşüp sonra bunları toplayıp sonra bunu bir sonuca bağlayıp o kimseyi deşifre etmek gibi bir sorumluluğumuz yok. Ve bundan elimize geçecek bir şey de yok. Tam tersi bu toplumun aleyhine dönebileceğinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi toplumunda da aslında kafir olan ama dışa bakan yüzüyle iman iddiasındaki kimseleri deşifre etmedi.